Herkese iyi akşamlar. Bugün beş artı üç formatında, yani beş dakika hamle başına artı üç saniye eklenen bir formatta oynanmış bir yıldırım oyununu inceleyeceğiz beraber. Beyazlar E dört oynamış. E dört, E beş, at F üç, at C altı, fil B beş, İspanyol açılışı. A altı, Morphy devam yolu. Burada atı almak bir seçenek. Ee, o da tercih edilmiş. Daha sonra D dörtte merkeze piyon getiriliyor. D beş burada bir e, kusurlu bir hamle. Sebebi şimdi şu: D hattı açıldıktan sonra vezirler değişiliyor. Rakip şah merkezde kalıyor ve merkezde kalan rakip şaha hızlı bir şekilde çatalla tehdit edip F yediden, F yediden şah kale çatalıyla tehdit etmek suretiyle merkezdeki piyonu alıp bir piyon öne geçiyoruz. Burada atlar da değişildikten sonra siyahlar ayrık piyonlarla kalıyor. bir, iki, üç, dört piyon adacığıyla bir piyon eksik beş piyonla kalıyor. Beyazlar altı piyonla bir piyon fazla ve iki piyon adacığı var. Yani iki piyon zinciri oluşma ihtimali var. Dolayısıyla oyun sonuna oldukça kuvvetli giriyor beyazlar. Rok'tan sonra filin basitçe C yedi karesindeki piyona bakışı. Ee, C ikiden şah ve e, orayı açmakla tehdit ediyor. Basitçe kapatıyoruz hattı. Piyonumuzu istiyor bizden. Bir tane şah çekip piyonu oynuyoruz. Piyonlarımızı ilerlettik. Atımızı geliştirdik. Kaleler merkezileşti. Kale yedinci yataya gitti. Beyazlar oldukça taşlarını aktifleştirdi şu anda. Ee, basitçe C yedideki piyona baskı kuruyor. Tutmanın tek yolu kale B yedi. Atın devreye girmesi. Artık e, uygun bir zamanda at A beş oynayıp kale istenebilir. Fille kale istenince at A beşe geldi. Burada bir e, büyük hata. Burada sekiz hamlede mat olduğunu söylüyor bilgisayar. Fil, fille başlayan bir kombinezon. Burada önce fil feda edilecek. Daha sonra bir kale fedası gerekiyor D beşten ama beyazlar bunu göremiyor. Mat ağını kurduğunu düşünüp atı kaçıyor. Ama burada siyahlar da bir hata yapıyor. Fil B birden sonra basitçe artık iki hamlede mat var. Bu şekilde mat oluyor. Daha demindeki mat nasıldı onu gösterelim.
Bu doğru hamleydi. Doğru hamle. En son burada kaleyle oynadıktan sonra kale fedası ve basitçe böyle bir mat vardı. Bunu göremiyor beyazlar. Matı kaçırıyor. Atı oynuyor. Ama siyahlar da mat ağı içerisinde olduğunu pek farkında değil. Ve şah çektikten sonra şahın kaçacağı hiçbir yer yok. Sadece e, B beşe, şey B altıya kaçabilir. Kaçtığı zaman da zaten mat var. Daha demin de olduğu gibi mat var. O yüzden kaleyi vermek zorundaydı. Kaleyi vermeyi vermiyor. Şahı kaçıyor ve mat oluyor burada basitçe. Kısa ve hoş bir oyun. Herkese iyi günler.